Şimdi ya arkadaşım adayı söyler misin dedim, aramasın beni.
Ben aradım. Ada.
Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Ee, hangi serilerden oynamamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Şimdi e, bu seferlik Minecraft oynayacağız. Yok, onu oynadık. O zaman ne oynayalım ya? Yine Car Parking oynayalım.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, <clears throat>
Oh, arkadaşlar ses geliyorsa arkadaşımdan geliyordur.
şey arkadaşlar ses geliyorsa arkadaşımdan geliyordur. Ee, özür dilerim. Arkadaşımdan geliyor olabilir. Bugün Granny'nin Barbie'sini mi, Granny mi yoksa Granny üç mü yoksa Granny Barbie'lisi mi?
Arkadaşlar Carpanking'de arabam bu.
Bence Granny Barbie diyelim ya.
Böyle B V M var.
Pardon.
Ya Honda var.
Granny Elsa.
Honda Civic.
Ama bu Granny Barbie galiba. Evet, bu Granny Barbie. Evet. Şuradan Türkiye yok mu ya?
Aa, dünya satışı gelmiş.
Right joins points. Vallahi hiç bilmiyorum arkadaşlar ya.
Lan oğlum ya. Yeter.
Şöyle.
Abi ne alaka? Rolls Royce evi yapılır mı ya? Abi otuz coins yok mu ya? Benim otuz coins'im var.
Canlı yayın bu arada. Arkadaşlar bugün ben canlı yayın yapacağım. Ee, gelirseniz sevinirim.
Şu B V M'yi satmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee,
Aa çok güzel lan o da. O da bayağı güzel bu arada.
aa, harbiden çok güzelmiş lan.
Pembe pembe. Şuna baksana.
Uy.
Pembe.
<laughs> Arkadaşlar böyle şeyimiz var.
<clears throat> Burada ayıp bir şey gözüküyor.
Yani e, Chrome ne alaka? Ya yanaklı işte. Çok ben-, benzin çok yeme böyle.
Ay bismillah. Bismillah.
Yani böyle arabalarım var. Kaç tane?
Ya ben ne yapıyorum? Dur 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 dur.
Hop, bununla yolculuğa çıkacağız, gelin. Hop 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 hop. Şimşek koysanıza filanıza kaka. Kaka.
Kaka.
Telefonum yanımda olsaydı şarkı açardık. Yeah. Ya Türkiye satılmıyor. Afrikanslara da yer yok.
Eee baba.
Yani Afrikanslar yani her yeri dop do duruyor yani arkadaşlar. Ee, hemen bekleyin.
Oh.
Şimdi gidiyoruz. Arkadaşımın şeyine baktım. Ya dakika bir gol bir ya. Çarp yeri. Tamam çarp hadi orada şey yap. Lan adama bak. Ne yapıyorsun abi ya? Ya ben böyle araba sürmüyorum. B M W sana ne oldu la? Aa. Bey. <laughs> Araba bugün gazını çok yemiş galiba.
Bir dakika. Bir dakika. Canlı yayınıma gelir misin? Şimdi açacağım.
Şuradan yoldan şunları. Ya
Belki
ben çok adam ne abi? Ha, çarparsa yemin ederim bu arabanın parasını siz ödersiniz. Ne diyor? Hayır. Boş yer bulduk. Bin lir, bir milyona satıyorum. Alan varsa gelsin. Bakayım bir bu. Hop böyle. Hadi abi benim arabayı satın al ya. Hadi ben B M W yerine başka bir şey alacağım.
Seni araba trolleyeceğim.
Aa, adamda yeni araç var.
Zenginleşmeye gelsin.
Yeni gelen. O değil mi? Aa vallahi o.
Trolleyeceğim doktor.
Aha. <laughs> Şansıma. Ya zengin. Aa, araba çöktü. on mil. Ya abi ya sen şeyinin.
Arkadaşlar koşu yarışı yapacaksanız Car Parking'de olduğunuz yerde kalın. Alın hızlıca gidiyorsunuz geliyorsunuz. Bu. Ha bir milyona satılsın şu. O. Oo. Şu araç neymiş be? Modifiye bak. Abi ne yap? Okul taşı taşıdı o. Aynen kanka senin aracına. Abi yine yine kim ya? Çok yoruldum. Adam adam yazdı. Ya şu B M W lütfen satılsın ya. Abi B M W seviyorum ama satılmasını istiyor.
Kerem.
Allah.
Ablam benim yaşıma var.
Abi ne yapıyorsun abi ya? Şu araç ne? Ne yapmış bu aracı adam? Ya yeter ya. Kim çarpıyor buna? Ve satıldı mı bu? Satıldı mı ya? İnşallah satıldı. Pili. Hadi hadi. Hayır. Satılmamış.
Ablam benim yaşımda taş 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 taş. İstediğim taze yaş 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 yaş. Çabalama hoş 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 hoş. Milanta.
Arkadaşlar isterseniz şu bir arabaya <coughs> bir arabaya e, isteyenlerin ismini yazabilirim. Oh. Bu araba nasıl arkadaşlar sizce? Bir adamdan aldım. Şu Mercedes kasa çok ünlü oldu ya. B M W güzelmiş ya Jeep'i. Sıkıldım. Da şu araba var mı bende? Yokmuş. Kaç dakikadır canlı yayındayım? on bir. Oh. P K X'de güncellendi mi? Bakacağız şimdi. Güncelleyelim en son. O zaman güncellenmedi. Otobüs oyununun e, dev, şimdi otobüs oyunu gelmesini istiyorsanız abone olun. Ee, eğer Car Parking'de istiyorsanız onda da abone olun. Veya like falan yorum. Bunları yapabilirsiniz. Otobüs bu. İçini göstereceğim size.
Tekerlekleri görüyorsunuz. Yani böyle e,
Rüyamda.
burada şey
Rüyamda.
para var mı?
Rüyamda.
Böyle en güzel koltuk bu ya. Arkadaşlar ben bugün çok yoruldum. Roblox'ta da var. Roblox kullanıcı adımı göstereyim. Keremito doksan beş. Ee, şu oyun Keremito doksan beş. Ee, Brainrot çalmaya girelim mi? O ne?
Ne gibi gözüküyor? Power bank.
Değişik bir powerbank'miş. Ya benim her yerim kullanıyor.
Ya biz arkadaşlar bugün rüyamı anlatayım mı?
Girilmiyor arkadaşlar. O yüzden
Ya bir sus.
bugünlük bu kadar. Arkadaşlar hadi bay bay.